Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates karnıyarık tarifi vereceğim. Dilerseniz hemen tarife geçelim. 4 adet orta boy patatesin kabuklarını soyarak başlayalım. Ardından ortadan ikiye keselim ve ortasını tatlı kaşığı ile oyalım. Kızgın yağda çevirerek kızartalım. Kızaran patatesleri bir tabağa alalım. Hepsini aynı şekilde kızartalım. Kıymalı harcı için 1 adet soğanı ve 1 adet kapya biberi minik minik doğrayarak kavuralım. 1 yemek kaşığı biber salçası ekleyerek kavurmaya devam edelim. Ardından 1 adet kabuğu soyulmuş doğranmış domates ve 250 gram kıymayı ekleyip kavurmaya devam edelim. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı kadar kekik, 1 çay kaşığı pul biber, acı seviyorsanız miktarı artırın, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz ve 3 diş ezilmiş sarımsağı ekleyerek kavurmaya devam edelim. Patateslerimizi uygun bir fırın tepsisine dizelim. Kıymalı harçtan ortasına birer yemek kaşığı koyalım. Sosu için 1 tatlı kaşığı domates salçası ve 1 su bardağı suyu ekleyip 1 çay kaşığı tuz atarak karıştıralım ve yemeğimizin üzerine gezdirelim. 200 derecede 10 dakika pişirdikten sonra fırından alalım ve kaşar peyniri rendesi ekleyerek tekrar fırına gönderelim. Kaşarlar kızarana kadar pişirelim. Yemeğim pişti, enfesti. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Küçük bir rica, kanalımızı takip edip destek olur musunuz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın.